Yani şu an İsrail'in elinde alçak irtifa hava savunma sistemleri, yani bu dronları önleyebilecek alçak irtifa savunma sistemleri yok. Bizde var. Gökberk, Korkut mesela bunlar bizim kendi ürettiğimiz hava savunma sistemleri ve yüzde yüz etkili ama İsrail'de yok. Demir Kubbe'nin başarısının yüzde yetmiş olduğu ortaya çıktı. Korkut olsun, Gökberk olsun bunların başarı oranı yüzde yüz. doksan dokuz bile değil yani denendi bunlar. Şuna kıymetli izleyicilerimizin odaklanması lazım. Gerçek bir analiz yapabilmek için. Bakın İsrail askerleri her yere girebilir. Ki Lübnan'da zor ama Gazze'de girebilir. Fakat girmek önemli değil. Kontrol altında alabiliyor mu? Yani girebilir. Konvansiyonel güçtür. Tankı vardır, topu vardır, girebilir. Ama elinde tutabiliyor mu? Elinde tutamadığı hiçbir yer için zafer elde ettim diyemez. İşte bu yıpranmışlık hali şu an İsrail ordusunu bir kaotik durumun içerisine sokmuş durumda. Bakın Hizbullah saldırı yaptı on dört Ekim'de. İlk söyledikleri biz Hizbullah'ı yok edeceğiz değil. Joe Biden bizi koruyamadı. <laughs> Bu bir acizliktir aslında. Şeytanın aklını okumak zordur. Ama biz ne yapacağımızı biliyoruz. Bizim milli güç kapasitemiz şu an Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesinde. Bir KAAN uçağının yanında F otuz beşin hükmü mü olur? Ya da F on altı oyuncak gibi kalıyor. iki bin yirmi sekizden itibaren bölgedeki hava üstünlüğü bize geçiyor, İsrail'e değil ya da A B D'de değil.
Sabah ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Sümeyye Kelle. Bugün Orta Doğu'daki son gelişmeleri değerlendirmek üzere ASAM Başkanı ve Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi Eray Güçlüer'le durumu değerlendireceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Hocam, Demir Kubbe efsanesi çöktü deniliyor Hizbullah saldırısı sonrası. Şimdi baktığımız zaman e, kamikaze saldırıları gerçekleştiriyor ve Hizbullah bu açığı keşfettikten sonra aslında İsrail de kendisinin o açığını mı keşfetti? Yani Hizbullah'ın saldırısından sonra mı bunu fark etti sizce?
Ee, öyle görünüyor. Ee, bu e, İsrail'in e, özellikle e, demir kubbeye güvenerek alçak irtifadan sızabilecek drone ve seyir füzelerine karşı hava sahasındaki boşlukları en son Hizbullah böyle ciddi bir vuruş yapınca önemini fark etti. Aslında daha önce de Hizbullah sınırlı etkide bazı saldırılar yaptı ama bunlar çok etkili olmadı. Mesela bir elektrik santrali vuruldu. Hani vuruldu mu vurulmadı mı belli değil. Çok şey yapamadı. Yani bir etki üretemediği için İsrail bunu ciddiye almadı. Ama en son yapılan saldırı da aslında vurulan Golani Tugayı değildi. Golani bölgesinde e, İsrail ordusunun sekiz bin iki yüz bir olarak adlandırılan çok özel bir birliğiydi. Bu özel birlik aslında İsrail ordusuna bağlı elektronik harp kolordusunun bir tugayı olduğu değerlendiriliyor.
Bunlar işte kod çözmeden tutun da elektronik taarruza kadar siber saldırılar vesaire, yani elektronik harple ilgili bütün faaliyetlerin yürütüldüğü bir merkezdi. Burada tabii hava savunma sistemindeki boşlukları Hizbullah kullandı. Çok iyi değerlendirdi. Aslında başlangıçta bir füzeli saldırı yaparak İsrail'in dikkatini başka yere çekerken aynı zamanda sızdırdığı dronlarla, iki dron diyorlar ama ben daha fazla olduğunu düşünüyorum. Bir sürü dron saldırısı yapıldı. Sadece oraya da değil, başka yerlere de yapıldı ama İsrail bunu tabii gizliyor. Sürü dron saldırısıyla böyle İsrail'in aslında beynine diyebileceğimiz ciddi bir vuruş gerçekleştirdi. Şimdi bunu İsrail göremedi mi ya da gördü de önemsemedi mi? Her ikisi de var ama neticede İsrail askeri aklının stratejik eksikliğidir bu. Yani bir kere bunu adını koymak lazım. Bu nedir? Bu İsrail askeri aklının stratejik eksikliğidir. Yani savaş öncesi, çatışma öncesi özellikle operatif derinlikteki savaşın gidişatını tahmin etmeden, anlayamadan, vizyonsuz bir şekilde işletilen süreçler bu tür boşluklarda orduları çok ciddi şekilde etkiler. Bu tabii İsrail komuta heyetinin niteliğini de ya da niteliğindeki eksiklikleri de göstermesi bakımından önemli. Çünkü şu an işte binaları tahrip ederek, insan, sivil insanları öldürerek bir yöntem olarak karakterize edilebilecek İsrail askeri mantığı aslında hani hava gücü ve istihbarat gücünün dışında oldukça zayıf. İşte güneyde Lübnan'a saldırıyor. Bu saldırı başarısız, püskürtülüyor. Ya da özel kuvvet operasyonları baktığımızda bütün neredeyse özel kuvvet operasyonlarının yüzde sekseni başarısız ve yok oluyorlar. Hani yani fiziksel cesaret isteyen noktalarda başarısızlar ama teknoloji isteyen noktalarda evet A B D'nin desteğiyle başarılılar. Ama sonuçta kesin sonuç muharebede fiziksel insan gücüyle inanmış, azmetmiş, sabırlı, dirençli kuvvetlerle ancak sağlanabilir. Şu an İsrail'in bir yıpratma savaşı sürecine içerisinde bir kaotik ortama doğru sürüklendiğini görüyoruz. Yani bu şu an için çok belki anlaşılmayabilir ama bakın dikkat edin. E, ne deniyor? İşte e, özellikle e, işte hava savunma sistemlerinde ve hava savunma füzelerinde e, kritik bir aşamaya gelindiği ifade ediliyor. Açık kaynak. Bu işte o yorgunluğun, o yıpranmışlığın işaretleridir. Bir diğer yönüyle de peki diyelim ki A B D e, yani şu an İsrail'in elinde alçak irtifa hava savunma sistemleri, yani bu dronları önleyebilecek alçak irtifa savunma sistemleri yok. Bizde var. Gökberk, Korkut, Mesela bunlar e, bizim kendi ürettiğimiz hava savunma sistemleri ve yüzde yüz etkili. Özellikle Suriye ve Irak'taki birliklerimize olası saldırılarda çok başarıyla kullanılıyorlar. Ama İsrail'de yok. Peki o zaman A B D bunu İsrail'e verirse verebilir mi? Verebilir. Var A B D'de. Ne olur diye baktığımızda şimdi İsrail'in doksan kilometre Lübnan sınırı var, Suriye sınırı var, Ürdün sınırı var. Bir de geniş bir deniz sahası var. Bir de bunların derinliklerinde e, kritik tesisler var. Şimdi bütün bunları hesapladığımızda ben yani askeri uzman olarak bakıyorum, yüz elli iki yüz batarya gerekiyor. Çünkü bunların menzilleri dört kilometre olduğu için, yani bütün bu alanı kaplayabilmesi için, kapatılabilmesi için bir alt küme ya da alt seviyede bir hava savunma şemsiyesi, demir kubbenin en alt hava savunma katmanını oluşturabilmesi için İsrail'in yüz elli iki yüz bataryaya ihtiyacı var. Bunu A B D verse bile bir yıldan önce e, bu işin tamamlanabilmesi çok mümkün değil. O yüzden e, Hizbullah bunu kullanarak daha çok etkili saldırılar yapacaktır. Bu kabiliyeti var Hizbullah'ın. E, tabii ki vurulan depolar var. Yani bu dronları üretmek kolay bir şey değil. Muhtemelen de şöyle olacak. Bir grup vuracak, biraz beklenecek. Yeniden üretimler olacak. E, çünkü füze rampalarıydı, onların depolanmasıydı, o parçaların bulunmasıydı. Üç ana parçadan işte gövde, navigasyon sistemi ve hedefte zamanlamayı sağlayan e, entegre, yani patlayıcıyla hedefi buluşturduğunda zamanlamayı sağlayan entegre devreler yapılması lazım. Bunların birleştirilmesi lazım. Bunlar zor işler hani teknik olarak ama Hizbullah'ın bunu yapabilecek kapasitesi var. Fakat bu da Hizbullah için bir zaman gerektiriyor. Dolayısıyla evet, Hizbullah'ın böyle bir kapasitesi var. Muhtemelen bundan sonra da dronlu, seyir füzeli saldırılarına devam edecektir. Dikkat edin, İsrail'de on dört Ekim pazartesiden beri bir sessizlik var. Dün sabah sadece bir saldırı yapıldı Beyrut'a ama onun dışında ciddi bir şey olmadı. Çünkü yani şu an şok halindeler İsrail e, güçleri. E, Hizbullah da bunun avantajını kullanıyor. Gerekirse e, sızma tarzı, yani as, askeri anlamda e, özellikle Gün, Güney Lübnan'daki e, bir, işte birkaç kilometre girdiği tahmin ediliyor. Yani öyle bir ciddi beş altı kilometrelik bir alana da girmediğini anlıyoruz. Dolayısıyla burada ciddi bir fiziksel güç var ve İsrail güçleri burada kaybediyorlar. Yıpranıyorlar, ilerleyemiyorlar. E, sürekli Joe Biden'ı suçluyorlar. Joe Biden ne yapsın? THAAD sistemi gönderdi. E, THAAD sistemi baktığınızda bu dronları önlemek için THAAD sistemi e, şey değil, yani kullanamazsınız. Bunlar yüksek irtifa hava savunma sistemleri olduğu için dronlara karşı etkili değil bunlar. Yani yüz elli kilometre ile üç bin kilometre arası. E niye gönderdiler? İşte İran'a karşı caydırıcılık olsun diye. Dolayısıyla e, şu an bu, bu bir boşluk var. Bu e, İsrail askeri mantığındaki stratejik Eksiklikten kaynaklanıyor. Bunu da Hizbullah bundan sonra da değerlendirip gerektiği zaman e, ciddi e, hatta ölümcül sayılabilecek vuruşlar yapacaktır.
Hocam baktığımız zaman zaten Gazze'ye soykırım yapıyor. E, Hamas'a rehinelerini tam henüz alabilmiş değil. Hani baktığımızda evet sanki böyle kendilerince işte biz askeri olarak ilerliyoruz gibi gözüküyor ama Hizbullah gibi bir güçle ilk defa karşılaştılar. Yani karşı olarak İran mesela saldıracağız dedi ama saldırdıkları işte mesela çok da elle tutulur bir sonuç vermedi baktığımızda. İlk defa ciddi anlamda bir saldırıyla Hizbullah'la karşılaştı. Şimdi baktığımızda bir de bunun psikolojik olarak e, noktasında askerler mektup yazıyor Netanyahu hükümetine. Diyor ki biz artık savaşmak istemiyoruz, rehineleri al diyor.
İşte bu da İsrail'in yıprandığının göstergeleridir bunlar.
Evet. Bir de şimdi Gazze halkına saldırı yaparken bir yandan Lübnan çıkıyor, bir yandan İran çıkıyor. Askerler zaten sayı olarak azlar, rehineler de alınamıyor. E, baktığımızda e, Netanyahu biraz sıkışmış gözüküyor. Demir Kubbe efsanesi de çöktü dediğimizde ister istemez sığındığı böyle bir şey vardı ki bu yüzde doksan mesela e, mükemmel diye gözüküyordu ama bunu sadece İsrail söylüyordu bize.
Başarı yüzde yetmiş olduğu ortaya çıktı. Demir Kubbe'nin başarısının yüzde yetmiş. Mesela deminki saydığım Korkut olsun, Gökberk olsun, bunların başarı oranı yüzde yüz. doksan dokuz bile değil yani. Denendi bunlar. Hani ben biliyorum bizzat e, çatışma alanlarında da denendi. Ama Demir Kubbe'nin yüzde yetmiş civarında hani şeyi. Tabii burada şimdi e, bir psikolojik algı yapılmaya çalışılıyor. İşte gizleniyor, e, sansür uygulanıyor vesaire ama e, yani şuna kıymetli izleyicilerimizin odaklanması lazım. Gerçek bir analiz yapabilmek için. Bakın İsrail askerleri her yere girebilir. Ki Lübnan'da zor ama Gazze'de girebilir. Fakat girmek önemli değil. Kontrol altında alabiliyor mu? Yani kontrol altında aldığı, alabiliyor mu'dan kastettiğim şu. Kalıcı üst bölgeleri yerleşik garnizonlar teşkil edebiliyor mu? Ve buraya, buraları elinde tutabiliyor mu? E şimdi bakın ilk Gazze'ye girdiği yer neresi? Beyt Hanun, Beyt Lahya. E hala orada çatışmalar oluyor. Hala Hamas güçleri İsrail askerlerini orada e, çatışıyorlar ve etkisiz hale getiriyorlar. Hani e, şu ana kadar hala rehineler kurtarılabilmiş değil. Hala Hamas'ın tünelleri tam olarak bulunup işte karargahlarına girilmiş, işte e, özellikle yer altındaki silah üretim, roket üretim merkezleri ele geçirilebilmiş değil yani. Yok deniz suyu basacaklardı da filan. Ben o zaman da söyledim, olmayacağını söyledim. Olmadı da zaten. Yani girebilir. Konvansiyonel güçtür, tankı vardır, topu vardır, girebilir. Ama elinde tutabiliyor mu? Elinde tutamadığı hiçbir yer için zafer elde ettim diyemez. Askeri kural budur. Girebilirsin. Almanlar da girdi. Bakın İkinci Dünya Savaşı'nda. Peki elde tutabildiler mi? Tutamadı. Tutamayınca ne oldu?
Hitler'in sonu oldu. Bu iş buna döner. İşte bu yıpranmışlık hali şu an İsrail ordusunu bir kaotik durumun içerisine sokmuş durumda. Şimdi burada kritik bir eşik var. Bir süre sonra bu yıpranmışlık hali, askeri anlamda söylüyorum, taarruz eden kuvvetlerin artık bir süre sonra kesin sonuç alma kapasitelerini de ortadan kaldırır. Artık bir süre sonra isteseler de istemeseler de sadece yıpratma savaşının bir parçası haline gelirler. Savaşı sonlandıracak bir etki üretemezler. Buna doğru İsrail gidiyor. Bunun farkındalar mı bilmiyorum ama kendileri hariç bütün dünya farkında.
Aslında şimdi baktığımız zaman e, Hizbullah gibi bir engel var kendi İsrail'in önünde ama bir yandan da İran'a vereceği cevap bekleniyor. E, ona baktığımızda da mesela e, İran balistik füzelerine hala cevap veremedi. Biraz sanki İran gibi cevap vermeye başladı. Mesela saldıracağız, saldıracağız evet. dedi İran. Saldırdıktan sonra da çok büyük bir cevap gelmedi. E, baktığımızda şimdi İsrail de aynısını söylüyor. Ölümcül bir cevap vereceğiz diyor ama G P S e, sistemlerini kapattı. Mesela bu ne anlama geliyor ve bu e, saldırılara karşı cevap vermek için birazcık daha toparlanmayı mı bekliyor?
Şimdi ikisi ayrı şey. G P S sistemleri dediğimiz aslında bu dronlar, aslında Hizbullah'ın gönderdiği saldırı dronları alçak irtifadan uçarken yön bulabilmek için İsrail'in G P S istasyonlarındaki verileri kullanabiliyor. <laughs> Yani e, Hizbullah aslında çok yönlü olarak İsrail'den yararlanıyor aslında. İsrail'in tekniğinden yararlanıyor. Çünkü İsrail hava sahasına girdiği andan itibaren e, uyduların küresel konumlama sistemlerinin yer istasyonlarına gönderdiği verileri yer istasyonları anlamlı bilgiler halinde cep telefonlarımıza gönderir. İşte biz de arabalarımızda binerken filan navigasyonu açarız gideriz. Aynısını dronlar üzerinden kullanabiliyor. O verileri kullanarak, o istasyonlara bağlanarak aynı mantıkla dronlar o verileri alıyorlar, nerede olduklarını biliyorlar ve hedefe yönelebiliyorlar. Yani İsrail'in verileriyle Hizbullah dronları hedeflerini buluyor. Bunu önleyebilmek için belli yerlerde kapatıyorlar. Her yerde kapatırlarsa bu sefer İsrail vatandaşları da bunu kullanamıyor. Bir kaotik durum ortaya çıkıyor. Bu İsrail açısından sürdürülebilir bir şey değil. Yani eninde sonunda açmak zorundalar. Bu işin bir bölümü ama asıl İsrail e, İran'a saldıracak mı? E, baktık ki yani o ilk perdeden açılan yok edeceğiz, taş devrine döndüreceğiz, İran'ı şöyle yapacağız. Tamam, nükleer testleri vuracak kapasitemiz yok. E, olmadığını söyledik. altmış beş metre, yetmiş metre derinlikteki nükleer reaktörlere ulaşabilecek İran'ın füze kapasitesi, bomba kapasitesi yok. Bunu televizyonlarda kaç defa söyledim yani. Yok, vuramaz. Yani vursanız da bir şey olmaz. Ne olur? Destek ünitelerini vurursunuz. İran da bunu bir hafta içerisinde aktive hale getirir. Yani bu İran'ın nükleer kapasitesini yok etmez. Yani şu an İran'ın nükleer kapasitesini yok edecek bir silah sistemi İsrail'de yok.
O yüzden boşuna konuşmasınlar dedik. Yani bunu çok uzun zamandır söylüyorum. İkincisi, bakın buna şimdi vazgeçildi. Hani başta vuruyordunuz şöyle, yok. Artık bu geri adım atıldı.
Hocam burada bir parantez e, açmak istiyorum. A B D'de nükleer ve işte petrol tesislerine vurmadığın sürece askeri olarak mesela saldırabilirsin demişti. Bu sefer o da biraz formalite bir söz gibi geliyor. Yani zaten yapamayacaktı. A B D'de bunu bu şekilde söyleyerek aslında İsrail'in imajını mı toparlamaya çalışıyor?
Hayır, e, A B D'nin elinde var. Nükleer altı silahlar dediğimiz e, on bir on iki tonluk bombalar var. Bunu İsrail'e vermedi A B D. Yani bunu verir ve kullanmasını sağlarsa tanker uçaklarıyla vesaire destek vererek, elektronik harp desteği sağlayarak ya da İran'ın atacağı olası füzelere karşı havada önleme yaparak üç şekilde bunu destekleyebilir. E, vererek bunu sağlayabilir. Dolayısıyla A B D bunu vermedi. Vermediği için de İsrail tek başına böyle bir operasyonu yapamıyor. Yani dolayısıyla şu an bir geri adım atmış oldu. E, tabii A B D'nin vermemesinin sebebi İran'ı sevdiği için değil. E, şu an seçim öncesi bir problem yaşayıp Biden yönetimi e, Donald Trump'a seçimi vermek istemiyor. E, çünkü bir şey olursa hemen bakın Hizbullah saldırı yaptı on dört e, Ekim'de. İlk söyledikleri biz Hizbullah'ı yok edeceğiz değil. Joe Biden bizi koruyamadı. <laughs> Bu bir acizliktir aslında baktığınızda. Yani düşünün, ben sizinle kavga ediyorum, siz bana yumruk atıyorsunuz. Ben arkadaşa diyorum ki ya sen beni korumadın o yüzden. O zaman sana gücüm yetmiyor demektir. Bu acizliğin ifadesidir. A B D de tabii bu dengeyi seçime kadar sağlayabilmek için şu an e, Netanyahu'ya bir ince ayar vermiş durumda. Ama madem elinde böyle bir gücüm yok, ne diye ben İran'ın nükleer tesislerini vuracağım falan diyorsun ki o zaman yani. İkincisi işte petrol tesislerini vuracağım dedi. Evet, petrol tesislerini vurabilir. Ama A B D'nin yine o seçim öncesi bir e, küresel enerji krizi çıkmasını kendi seçim çalışmaları için siyasal risk olarak gördüğünden dolayı Biden yönetimi şu an bunu onu da istemiyor. Onu yapacaklar, o da olmadı. Yani artık bunu da olmadı. Geriye ne kaldı? E ne kalırsa askeri tesisler, e, politik tesisler ya da üsler diyelim. Yani bildiğimiz klasik standart. E bunun için İran'ın hava savunma sistemi var mı? Var ama yeterli mi? Onu bilemiyoruz. E, yani sonuçta e, bu iki şey denklem dışı çıktıktan sonra nükleer tesis, nükleer ve enerji tesisleri geride kalanlar için İsrail'e karşı İran bir denge oluşturabilir. E şimdi bunu da bildikleri için şimdi oyalıyorlar. Yani başka türlü bir duruma gidiyorlar. Çünkü yapacakları saldırıda e, A B D anladığımız kadarıyla o üç söylediğim desteği henüz daha tam onaylamış değil. E, evet, İsrail tek başına bir saldırı yapabilir ama bu durumda da uçak kaybetme riski var. Yani önleyici hava savunma sistemleri yeterli değil.
Evet yapabilir ama uçak kaybedebilir, personel kaybedebilir, zayiat verebilir. Hani yapayım derken kendisi daha kötü bir pozisyona düşebilir. Dolayısıyla şimdi A B D'nin, yani büyük abisinin onayı ne kadar çerçevedeyse o çerçevede bir süreç işletilecek gibi görünüyor. Hani şu anki görünen bu. Ama Netanyahu dediğiniz bir şeytani akla sahip Siyonist bir kişi. Yani kişi bile diyemiyorum ama maalesef kişi tanımlama olarak öyle, yani soy, soykırımcı diyelim. Yani tabii burada e, siyasi olarak düşün, askeri olarak böyle söylediğimiz çerçevede, yani e, nükleer ve enerji tesisleri dışında diğer seçenekleri düşüneceklerdir. Sınırlı, mahdut bir saldırı yapıp işte ne diyelim kariyerini ya da e, itibarını kurtarmaya çalışacaktır. Bu bu ama şimdi bu şeytani akılın Donald Trump'la yirmi dört Temmuz'da bir anlaşması var. Yani şu an Orta Doğu'da A B D'yi istemediği bir savaşın içerisine çekip Donald Trump'a seçimi kazandırması yönünde de iddialar var. Yani böyle bir anlaşma olduğuna dair iddia. Dolayısıyla bu tehlikeli bir durum arz ediyor. Yani seçime belli bir mesafe zaman kala ya İsrail'e bir saldırı olup öyle bir provokasyona kendileri de yapabilirler. İşte on bir Eylül saldırıları gibi yani. E, kendi ikiz kulelerini vurdukları artık ortaya çıkıyor. Yani böyle bir saldırıyla görüyor musunuz? Bakın A B D beni koruyamadı. Dolayısıyla bu Joe Biden dedi çünkü Hizbullah vurduğunda beni Biden koruyamadı dedi yani. Şimdi bunu daha büyük bir saldırı olsa, örnek veriyorum. Orada daha büyük bir e, travmatik bir şey yaşansa çok daha gür şekilde söyler. A B D beni korumadı, Joe Biden beni korumadı, Harris beni korumadı. Bu kime yazar? Bu Donald Trump'a yazar. Yani ve Donald Trump'la yirmi dört Temmuz tarihinde bir anlaşmaları olduğu konusunda çok ciddi şüpheler var. Hal böyle olunca bu bir seçenek. Hani A B D'nin kontrol edemeyeceği bir seçenek. Ya da işte Ali Sistani gibi bunu hedef olarak koydular. Ya da işte daha önce Şam'daki İran Başkonsolosluğu'nun vurulması hadisesi olduğu gibi. Yani istemese de A B D'yi seçim öncesi bir çatışmanın içerisine sokabilecek bir defakto durum, bir provokasyon da yapabilir. Yani bu iki seçenek. Ya İsrail de İsrail'i mağdur edecek ve A B D'yi İsrail'i korumadığı yönünde bir A B D toplumunda toplumsal algı oluşturabilecek bir provokasyon olma ihtimali var. Ya da kendi inisiyatifiyle işte deminki söylediğim tarzda A B D'yi istemediği bir savaşın içerisine çekmeye çalışabilecek bir takım provokasyonlar da yapabilir. O yüzden bu sessizlik çok hayra alamet değil.
Peki hocam, Siyonizm'den bahsetmişken şuna da değinmek istiyorum. Mesela haritada gösterdiğinde arz-ı mevut sınırlarına baktığımızda bazıları Türkiye'nin bunu içinde dahil olmadığını söylüyor. Bazıları da Türkiye'yi de bu tehlike bekliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da mesela böyle bir açıklamada bulunmuştu. Hani biz her türlü koşula hazırız diye. E, peki gerçekten de Türkiye'nin sınırını da kapsayan bir arz-ı mevut mu var?
Yani şimdi tabii Tevrat beş kitaptan oluşuyor. Bu kendi iddialarına göre birinci kitabın on beşinci bölümünde İşte iki e, nehir, yani Nil Nehri'nden Büyük Nehir'e kadar Fırat olarak kastediliyor, dildiği ifade ediliyor. Büyük nehir diyor orada, Fırat demiyor. Ama Nil Nehri diyor. Hani Nil Nehri'nden Fırat Nehri'ne kadar Tanrı Yahova İbrahim e, oğullarına e, burayı zürriyetinize verdim diyor. Zürriyete vermek ne demek? E, yani büyük nehir ne demek? Bunun güney ve kuzey sınırları neresi? Hani baktığımızda bunları daha sonra o Siyonist akıl bir ideolojik perspektif, yani teopolitik çerçevede ideolojik perspektif yaratacak şekilde örmüşler. Demişler ki işte Sina Yarımadası dahil, İran'ın belli bir bölgesi daha, hani nehirleri falan da geçmişler. Böyle işte Türkiye'de Kayseri, Van hattı, güneyde de Suudi Arabistan'ın kuzey bölümü olacak şekilde demişler ki burası bize vaat edildi. Böyle bir şey yok yani. O on beşinci bölümü ben de okudum. Hani buradan bunu çıkarmak ancak bir şeytani akılla oluşur yani. He ki o da yani birinci e, kitap denen kitap ne kadar Cenab-ı Allah'ın sözü. Yani o da çünkü daha sonradan Tevrat'ın e, bozulduğunu biliyoruz. Yani tahrif edildiğini biliyoruz. Burada tabii bir şey var. Yani bir art niyetli, iyi niyetli olmayan bir akıl var. Ve bunu İsrail toplumuna dini şey öğreti diye de kabul ettirmeye çalışıyorlar. İçselleştirmeye çalışıyorlar. E, neticede e, şu anki görünen hani en son e, devirde bu Siyonist idarecilerin söylemlerinden çıkan sonuç maalesef böyle bir büyük ideal kendileri için ülkü olarak bunu İsrail toplumuna kabul ettirmeye, içselleştirmeye çalıştıklarına dair ciddi veriler var. Yani bunu düşünüyorlar. Evet, böyle bir şey olduğu bizim topraklarımız diyorlar yani. Bunu açık açık da ifade ediyor. En son işte bir Maliye Bakanıydı sanırım. Yani bizim şeyimiz işte şuraya kadar uzanıyor, buraya o kadar uzanıyor diye. Ben de İngilizce konuşmalarını dinledim. Evet öyle diyor yani. Yani buna inanıyorlar yani. Dolayısıyla bu çatışma dinamiklerinin kökenlerinde de teopolitik kodlar yatıyor. Yani evet bunu bir şey olarak, ülke olarak kendilerine koymuş durumdalar. Hani o yüzden bu mutlaka Gazze'de bu olay durdurulmalıdır. Aksi takdirde sınırlarımıza kadar gelebilir.
Ama Türkiye bu konuda da zaten hazırlıklı olduğunu söylüyor, değil mi?
Söylemiyor, biliyoruz efendim. Yani şu an Irak ve Suriye bölgelerinde zaten yeterli gücümüz var. E, tabii onun ötesinde savunma sanayi, mesela demin ne dedik? E, iki tane silah sistemi söyledim. Yani Türkiye'nin elinde var dedim ama İsrail'in elinde yok. Yani yok, biz kullanıyoruz bunu yıllardır. E, pek çok e, bize karşı terör örgütleri üzerinden yapılan saldırılarda da başarıyla kullandık ve hepsini düşürdük, vurduk. Bu konuda e, bizim elimiz son derece güçlü. Tabii şimdi burada şuna e, şöyle bir bakış açısında olmak lazım. E, yani başkaları ne düşünür, ne eder Bilemeyiz. Şeytanın aklını okumak zordur. Ama biz ne yapacağımızı biliyoruz. Biz milli güç kapasitemizi arttıracağız, arttırıyoruz. Savunma sanayimizi geliştiriyoruz, geliştireceğiz. İşte KAAN uçağında en son anlattım. İnanılmaz e, gelişmeler var ve KAAN uçağı e, F yirmi iki seviyesinde üretiliyor. Yani beş buçukuncu nesil olarak üretilecek. Hani F otuz beşin falan da üstünde. Dolayısıyla bizim milli güç kapasitemiz şu an Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesinde. Biz milli güç kapasitemizi arttırmaya devam edersek çevredeki aktörler de bize uygun yeni politik ilişki biçimlerini benimsemek zorundalar. Bir örnek vereyim, hani öyle bitirelim konuşmamızı. Bakın iki bin yirmi sekiz yılında üstün niteliklere sahip bu KAAN uçağımız iki bin yirmi sekiz Haziran ayında yirmi adet hava kuvvetlerimize teslim ediliyor. Şimdi tabii bunu çok şey görmek belki izleyicilerimiz anlayamayabilirler askeri açıdan, hani ne. Her biri bir stratejik silah halindedir o KAAN uçağının. Her bir tanesi. Bakın. Dolayısıyla iki bin yirmi sekizden itibaren bölgedeki hava üstünlüğü bize geçiyor, İsrail'e değil. Ya da A B D'de değil bakın. Şimdi ne yapıyor? Adam getiriyor uçak gemisini, getiriyor üstlerini. Her tarafta uçaklar kaldırıyor. İran saldırıyor, havada önlüyorlar. Ya da İran'a işte önleme uçuşları yapıyorlar. Ya da diyoruz ki taarruz edebiliriz falan. Evet. Ama artık iki bin yirmi sekizden sonra denge bize geçiyor. Yani gelip şimdi bir KAAN uçağının yanında F otuz beşin hükmü mü olur? Ya da F on altı oyuncak gibi kalıyor. Yani öyle söyleyeyim. Bunu göreceksiniz. Yakında KAAN uçağımızın işte silahlı atış testleri yapılacak. Az kaldı. Ee, yine e, yani entegre diğer SİHA İHA'larla entegre şeyleri yapılacak. Motor e, modifikasyonları yapılıyor. En son TUSAŞ'a gittik, gördük bunları. Hani buna çok gurur verici geliyor ama onun da ötesinde Türk milli çıkarlarının kendi jeopolitiğimizde uygulanmasının temel argümanlarıdır bunlar. E, Cenk füzesi derseniz, işte siper füzeleri. Hani dolayısıyla bu jeopolitikte artık dengeler Türkiye lehine değişiyor. O yüzden onlar öyle der, onlar onlar bileceği iş. Ama biz ne yapacağımızı biliyoruz ve hazırız.
Hocam çok teşekkür ederim katıldığınız için. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Efendim bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.